Zamanın ne kadar değerli olduğunun farkında mısınız? Bir gün bir zorlukla karşılaştım ve bu bana zamanın ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Bilirsin, geri dönemeyeceğiz işte. Bir daha asla bu kadar genç olamayacağız. Bir daha asla şu anı yakalayamayacağız. Bir daha asla bu zamana ulaşamayacağız. Ve bu korkutucu gibi gelse de aslında doğanın bir kanunu. Her geçen gün bunun önemini yitiriyoruz. Saniyeler hızlıca akıp gidiyor işte, kırdığımızda, üzdüğümüzde, sevindiğimizde, sevdiğimizde, kısacası o anı yaşadığımız duygularla kalıyoruz. Ve iş işten geçti sanıyoruz. Hayır. Zamanın sayabildiğimiz en küçük birimi bizim şansımız demektir. Yeniden başlamak için bir şans. Belki durduramayız zamanı ama var olan birimi başlamak için kullanabiliriz. An bu andır. Ne bir salise öncesi, ne bir yıl sonrası. Akan bir nehre elini uzatmaya cesaret gösterirsen bir gün, şayet o gün anlayacaksın milyonlarca damlanın arasında eline değen damlaların aslında senin kaderin olduğunu. Sen o nehrin başlangıcından itibaren orada olmana gerek yok. Tek ihtiyacın olan nehrin kenarında bulunduğun zaman, elini o nehre uzattığın zaman ve asıl anlatmak istediğimi anlamaya başladığın zamandır. Ruhun o nehrin kıyısında sadece seni bekliyor. Gel diyor. İçindeki bir ses hadi işte uzat şu elini diyor. İnsanlar hep yiyeceklerin israfından bahseder ama bilmezler ki en büyük israf akıp giden zamanı oturup bir kenarda izlemektir. Yüzün biraz gülsün istiyorsan önce elini sonra kalbini o nehre sok. Beklemekten vazgeç. O nehir bir gün kuruyacak.